Üç ayrı kentte üç aile aynı acıyı yaşadı. Yürekleri Şırnak'tan gelen haberle yandı. Piyade Üsteğmen İbrahim Tanrıverdi, Piyade Onbaşı Hamza Yıldırım, Piyade Er Ömer Kaan Kandemir. Şırnak'ta Görmeç Jandarma Taburu'nda görev yapıyorlardı. Gabar Dağı eteklerinde yol emniyetini sağlıyorlardı. İzinden dönen askerlerin nakillerinin yapıldığı o yolda teröristlerin hedefi oldular. Açılan ateş sonucu şehit düştüler. Acı haber memleketlerine tez ulaştı. Malatya, Denizli ve Ankara'ya ateş düştü.
Mayadır bu, herkes de tutma. Vatan derim damarda kan durma. Mehmetçik bir gider bin gelir. Kahpe soylarına uyku uyutma. Dağları karış karış gezsek de, pusuda yavrular kaybetsek de, ölümün gölgesinde yürüsek de, bu vatan bizimdir, bizim kalacak. Bayrağımız göklerde daima. Hainler gölgesinde pusuda. Yediğin kaba pislettin arkada. Yersin kafana bir mermi sonunda. Yaz bunu kafana, şehitler ölmez. Bayrağımızı kimseler indiremez. Bu duyduğun Türk'ün haykırışı. Her şey vatan için aklın yetmez. Türk-Kürt meselesi değil artık bu. Terörün zararı herkese dostum. Bu bayrağın altında yaşıyorsan sen de söyle hadi, lanet olsun. Domuz ordusu bunlar PKK. Çapulcu sürüsü doymadın mı kana? Rabbim bırakır mı hiç yakanızı? Mezarınız kirletmesin vatanı. Emanet gezdiğiniz o dağları, saklandığınız kahpe pusuları. Kazın mezarınızı, ölüm çok yakın. Kellemiz kopacak inan çok yakın. Vatana ihanet eden kalleşler, eteklerinizle gömüleceksiniz. Kanla yazılmış Türk destanı. Sizi de gömmeyen şerefsizdi. Bebek katilleri, onursuzlar, kokuşmuş pislikler, alçaklar. Nereden geldiyseniz geri dönün. Sizi döktüğünüz kanda boğarlar. Türküz, bu vatanın askerleriyiz. Birimiz gider ve birimiz geliriz. Ne mutlu Türk'üm, başka söz yok. Ulan köpek oğlu köpekler sizi. Artık kimse yanlış anlamasın. Yanlış yapılıyor benim vatanıma. Vatana can veren aslan Mehmet. Kanın yerde kalmaz, sen korkma. Edirne'den Kars'a her yer bizim. Bir duman tütse alev olur geliriz. Daha konuşmadık ama yeter artık. Toz olunlar rüzgar gibi eseriz. Mustafa Kemal'in emaneti bu vatan. Dur daha cesaret görmedin lan. Davamız namus davası. Kılıcımız gök girer kızıl çıkar. Duyulmuyor mu annelerin sesi? Çocuk ağlıyor, babam nerede söyle. Kansız şerefsizlerin yeri yok. Olmadı olamaz böyle biline. Eşini kaybeden ablam üzülme. Bu vatana canlar canımız feda. Ne mutlu Türk'üm diyene lan. Sokacaksın bunu işte kafana kafana. Her şey vatan için. Ne mutlu Türk'üm diyene. Her şey vatan için. Ne mutlu Türk'üm diyene. DJ Kral, ben Arsız Bela, 2015.